Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Kumluca'da bulunan Özbek Traktör İşletme sahibi Bilal Özbek ile birlikteyiz. Bilal Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Bilal Özbek kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Çıraklıktan beri bu traktörcülükle uğraşıyorum.
Süper.
Ee, otuz iki yıllık kendi dükkanım var.
Hı hı.
Bir dokuz yılda çıraklığımız var.
Toplam kırk bir yıldır aslında işin içindesiniz.
kırk bir yıldır sanayide hizmet veriyoruz, evet.
Süper. Peki e, ne gibi hizmetler veriyorsunuz Özbek Traktör olarak?
Traktör grubu olarak her gruba bakıyoruz.
Hı hı.
Ee, Massey Ferguson yetkili servisli var. Kubota traktörlerin yetkili servisli var.
Hı hı.
Taral el traktörlerin yetkili servisli var.
Süper. Herhangi bir arızada.
Doğan, Doğan makine çapa motorlarının da var yani servisli.
Yani herhangi bir e, arıza doğrultusunda tabii ki sizlere direkt getiriyorlar. Sizlerde ne arızası varsa o şekilde yardımcı oluyorsunuz.
Tabii çözüyoruz.
Süper.
Garantili olanları garantili şekilde, garantili olmayanları müşteriyle mutabakat olarak yapıyoruz.
Peki arıza halinde siz de oraya gidip hizmet sağlama durumunuz oluyor mu?
Oluyor elbette.
Mesela çalışmayan makine oluyor. Direkt orada e, hizmet sağlıyorsunuz.
Evet. Hizmet yedi yirmi dört hizmet verebiliyoruz yani.
Süper. E, başarı tek başına olmuyor tabii. Profesyonel bir ekip de var arkada. E, kaç kişilik bir ekibiniz var?
Evet. Üç tane çalışanımız benimle beraber.
Süper. Usta olarak da onlar devam ediyor.
Usta olarak İdris Canıtez arkadaşımız var.
Hı
Batuhan Burak Karataş var.
Süper. Onlar da bu şekilde hizmet sağlıyorlar.
Evet.
E, hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine tamir girince daha da önem arz ediyor. E, bu işin incelikleri nelerdir peki usta?
Önce müşteri arızalandığı zaman bizi telefonla arar veyahut da traktörü buraya getirir.
Hı hı.
Biz arızayı tespit ederiz. Çıkaracağımız günü müşteriye söyleriz.
Hı hı.
O şekilde çalışmamız devam ediyor yani.
Yani çünkü aksamaması lazım iş makinesi olduğu için.
Aksamaması lazım. Söz verdiğimiz günde çıkarmaya uğraşıyoruz yani işimizi.
Süper. Bu da zaten e, kırk yılın verdiği tecrübeyle e, çok da başarılı bir şekilde oluyor.
Evet.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir?
Çalışma saatimiz hiç sınırı yok yani.
<laughs> yedi yirmi dört aslında burada mesaidesiniz.
Sınırı yok.
Herhangi bir talep doğrultusunda. E, peki Özbek Traktör lokasyon olarak Antalya'nın tam olarak neresindedir?
Kumluca.
Kumluca.
Antalya Kumluca'da.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Paylaşırım.
Söyleyin buyurun.
Telefon numaram beş yüz otuz üç altı yüz doksan yedi doksan yedi elli beş.
Hı hı.
İş telefonum sekiz yüz seksen yedi otuz altı yirmi bir.
Buralardan iletişime geçebilirler herhangi bir arızası olan traktöründe.
Evet.
Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Antalya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim inşallah. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İşimin uzmanıyım.